Ne Mercedes, ne Audi, ne de BMW. Türk milyarderlerin son yıllardaki otomobil tercihi şaşırtıyor.
Tesla'ya bindirdiler. Isınamadım.
Dev şirketleri yöneten patronlar, otomobil tercihi yaparken ofis ortamını konfor ve lüks ile birleştirmeyi tercih ediyor. Peki hangi patron hangi aracı kullanıyor? Rahmi Koç, Lincoln Navigator, Ömer Koç, Lincoln Navigator, Ali Koç, Ford Explorer, Güler Sabancı, Mercedes Maybach S, Bülent Eczacıbaşı, Mercedes Vito, Ali Sabancı, Mercedes Maybach S, Aydın Doğan, Mercedes Maybach S, Mustafa Süzer, Lexus LS, Murat Ülker, Ali Aydınlar, Serdar Bilgili, Nihat Özdemir, Demir Sabancı, Durmuş Döven, Muharrem Yılmaz, Mustafa Süzer, Ahmet Albayrak, Lexus LM. Patronların vazgeçilmezi Lexus LM, VIP taşımacılık için tasarlanmış lüks bir minivan. 48 inç bir ekran, ayarlanabilir cam bölme, soğutucu dolap, masaj fonksiyonlu koltuklar ve bağımsız sıcaklık kontrolü lüks bir yolculuk vaat ediyor. İç mekanda 64 farklı aydınlatma modu bulunuyor. Kullanıcılar ortamı kişiselleştirebiliyor.